Bismillahirrahmanirrahim. İslam düşmanları yakınlarımız ise. Önceki sohbetimizde Mücadele Suresinin son ayeti kerimesinin ortaya koymuş olduğu bir hükmü hatırlatmıştık. Cenab-ı Hak mealen Allah'a ve ahiret gününe inanan bir toplum kesinlikle Allah ve Resulüne karşı savaş açmış olanları dost edinemez. Onlarla gönül bağı kuramaz. Ayetin devamında وَلَوْ كَانُوا آبَاءُهُمْ اَوْ أَبْنَاءَهُمْ diyerek buyuruluyor ki hatta o Allah ve Resulüne savaş açanlar, İslam'a düşman olanlar, Allah'ın hükümlerini reddedenler, onların babaları bile olsa veya oğulları dahi olsa veya kardeşleri bulunsa veya akrabaları, yakınları dahi olsa onlar, yani Allah'a ve ahiret gününe inananlar o kişileri, o babaları, o evlatları, o kardeşleri, o akrabaları dost olarak kabul edemez. Bunun canlı örneklerini Bedir ve Uhud savaşlarında görüyoruz. Bir yanda İslam ve onun safında Allah için mücadele edenler, diğer tarafta o saftaki insanların akrabaları olan ve İslam'a karşı bayrak açan, savaş ilan eden kişiler. Öyle bir durum var ki bakıyorsunuz, evet, Hazreti Musab bin Umeyr radıyallahu anh kardeşi Ubeyd bin Ümeyr'i kendi eliyle öldürüyor. Evet. Ebu Ubeyde radıyallahu anh babası Abdullah bin Cerrah'ı katlediyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh öz dayısı olan As bin Hişam Muğire'yi kendi elleriyle ortadan kaldırıyor.
Öyle bir hal ortaya konuluyor ki artık babalık, evlatlık, <clears throat> kardeşlik, akrabalık, bunların hiçbirinin etkisi ortada görünmüyor. Sadece iki ana bölüm var. Bir, Allah ve Resulüne inanıp onun uğrunda, İslam uğrunda, ilahi kelimetullah için savaşanlar ve ona karşı gelip de evet, Allah ve Resulüne ve onların safında bulunan müminlere karşı harp ilan eden kişiler. Yine gerek Bedir ve Uhud'a baktığımız zaman orada artık Allah'ın kulu olmanın dışında ve İslam, iman kardeşliğinin haricinde başka bir değer yargısının işlemediğini görmüş oluyoruz. Bedir esirleri konusunda Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, ya Resulallah, bu Allah düşmanlarının hepsini katledelim. Öyle öldürelim ki herkes kendi akrabasını öldürmüş olsun ve sonradan intikam hissiyle hareket etme ihtimali ortaya kalmasın diyerek teklif ediyor. Bunlar annelerini, babalarını, evlatlarını, kardeşlerini, akrabalarını sevmiyorlar mı, tanımıyorlar mı? Seviyorlar, tanıyorlar. Ama onların esas sevdikleri, esas tanıdıkları Hazreti Allahu Zülcelal'in ilahlığı ve ona kulluk. Onun dışında hiçbir bağ, evet, buna karşı olan hiçbir bağ, hiçbir varlık onların nezdinde bir değer ifade etmiyor. Rabbim iman bilincinin insanda hangi bakışlara neden olduğunun farkında olan kullarından eylesin.